Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar. Romanya'dan selamlar. Yine özel istek üzerine e, arkadaşlar söylediler. Yavru köpeklerde e, silah sıkıntısı yaşıyoruz. Sürekli işte bunu, bu problem var. Neler yapmamız lazım? Silah eğitimi nasıl vermemiz lazım? Yavruyken neler yapmamız lazım? Bunları kısa geçeyim. İftar üstü kısa bir söyleşi gibi anlatayım dedim. Hem dedim zaman geçsin. Öncelikli olarak üç ayı, üç buçuk ayı ya da dördüncü ayı bulmuş yavrularda e, en çok yapılan hata e, hayvanın hiçbir şeyden haberi olmadan yanında atılan e, bir mantar tabancası ya da kuru sıkı tabanca ya da e, aşırı şekilde tüfekle ateş edilmesi yavrunun e, silahtan korkmasına birinci nedenlerden ve yapılan en büyük hatalardan ilki bu. İkinci hata, e, yavru yedi sekiz aylıkken merada gezerken normal yavru daha e, siz ayrıldığınız merada atıyorum siz on beş yirmi metre sağ tarafınızda birisi var. Arkadaşınız avlanıyor. Doğal olarak adam sezon açılmış avında. Zaten avına odaklanmış. Köpeği de usta. Hiçbir problemi yok. Köpeğiniz bir şeyden habersiz normal aranma vaziyetinde ani silah patlamasında doğal olarak sizin yavrunuz silahtan ürkecektir. Ve bu onda kimi köpeklerde yüzde altmış yüzde yetmişlere varan kalıcı hasarlara sebep veriyor. O yüzden e, bir de en çok yapılan e, üçüncü şey, özellikle e, bıldırcın avlarında çoğu köpeğimiz, çoğu yavrumuz telef oluyor. Neden? Çünkü e, bıldırcın avlarında belki kaset kuruluyor, belki merada çok kuş var. Herkes meranın sezonun açılışını vermiş olduğu heyecanla harala gürele dikkatsizce kalkan üç beş tane bıldırcının arkasından tantun diye ateş ederler ve o ara meradaki yavruların hepsi silahtan korkar. Bunlar işin gerçekleri, işin doğruları. Tabii millet kendi köpeğinin silahtan korktuğunu söylemek istemiyor. Yapmış olduğu hatanın e, ne kadar yanlış bir şey olduğunu söylemek istemiyor ama işin gerçeği bu. İlk önce dört ve beş aylık, altı aylık dönemde yapılan hata, sezonda yapılan hata ve merada yapılan hata, sezon açılışında yapılan hata olarak bunlar silah korkusuna birebir sebeplerdir. İlk önce yavruyu şöyle söyleyeyim. İlk silah eğitiminde Normal mantar tabancası ya da kuru sıkı tabanca ya da tüfek değil de annenin emzirme döneminde kırk günlük kırk beş günlükken yan tarafında iki metre kalınlığında üç metre kenarında yavrular emerken siz bir teneke parçasının iç, tenekenin içine atıyorum size beş litrelik teneke, yağ tenekesinin içine yarısını su doldurup içine de biraz çakıl taşı koyup o tenekeyi sallarsanız, çalkalarsanız, e, o tenekeye ince ince böyle bir sekizlik demirle ya da bir tahta parçasına vurursanız yavaş yavaş abartmadan, bunları gün aşırı yavrular emerken bu sesleri çıkartırsanız yavruların sesleri, dışarıdan gelen seslere e, bağışıklığını kazandırmış olursunuz ve silahla ilgili bir problem yaşamazsınız. E, Merada da size tavsiyem, e, sezon açılışlarında mümkün olduğunca tek gitmeye çalışın. Yavrunuzda ön eğitiminiz yoksa mutlaka ava odaklanmadan, avı kovalamadan, kalkan avı e, peşinde koşmadan asla ava ateş etmeyin. Sağdan soldan kendinden kalkan hiçbir ava ateş etmeyin. Amacınız av vurmaksa köpeği umursamayın, avınızı devam edin. Eğer avınız, amacınız köpeği yetiştirmekse asla kaçak ava atmayın ve grup avlarından kaçının. Şimdilik bu kadar yeterli bence. Umarım fazlasıyla anlatmışımdır. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar. Görüşmek üzere. Yakında yine bir video daha, çok önemli bir video paylaşacağım. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Cümleten hayırlı Ramazanlar. Hayırlı iftarlar. Romanya'dan selamlar.